Çünkü yaşamak gibi bir şeydi yaptığı. Anısız bir tay gibi, coşkun ve hüzünlü. Akşamın dinginliğini otluyordu o zaman. Her sabah denize çıkar bir elma yerdi. Hüznünü ve çılgınlığını elmanın. Gözünü yumsan ağzında duyarsın. Ellerine bakma artık. Çünkü kar yağıyor, çılgın, hüzünlü. Büyük kentleri düşünse de rahatlasa, işte her şey nasıl haince karıştırılmış, kirli çamaşırlarla sabunlar ayrı semtlerde. Saatin sonunda meydan, suyun sonu ileride. Böyle yaşamak zordur elbet, anlıyorum. Çılgın ve hüzünlü. Çünkü bakışları yazda geçmiş bir geceyi andırıyor. Yaşanmış mı, Temmuz'da mı belli değil. Çılgın ya da hüzünlü. Şimdi dolaşıp duruyor aramızda kıpkırmızı bir kahır olarak, doğudan batıya bir güz halinde. Çılgın ve hüzünlü. Biraz daha yollarını öğrenmesi gerekir sanırım. Kahır çeker mekkari katırlar gibi. Onlar ki hiçbir şeyleri yok. Korkunca çılgın, sevinince hüzünlü. Kar dindi. Gerçekten dindi. Ellerine bakabilirsin artık.